Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir efendim. Önümüzde inenler var. Prison'dayız. Adam çatıyı aldı bile abi, dur. Çatıyı kaybettiğiniz zaman arkadaşlar hemen şuradan iniyorsunuz. Şu güzel kardeşimizi bir bıçaklayalım. Kardeşim nereye kaçtığını sanıyorsun? <laughs> Orası benim. Şunu öğren artık. Git bakayım sen lobiye. Adam geliyor, adam geliyor. Abi silah. Ha? Ha işte tamam ya, UMP. Şimdi benim dilimden konuştunuz. Bir dakika geldim dostum. Oğlum nereye gittin lan? Şimdi buradaydı be. Yok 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 yok. Bu adam ölmüyor. Bu adam ölmek istemiyor bence. Aa bir dakika lan. Bedava kill. Bedava 2 kill. Tamam. Tamam, sakin ol dostum. Dostum şu kill'i bir çekeyim. Arkadaşlar. Şu sağlık çantasını hemen almam lazım. Adam Allah lan. Hızımızı alamadık. Oğlum bir dakika, sağlık çantasını alayım. Tamam. Şimdi gel geliyorsun. Arkadaşlar tam karşımdaki odada, küçük odada arkadaşını falan tutuyor herhalde. Lan kaç baygının var anlamadım ki. Neyse kendimizi koruyarak girelim. Dostum. Ne yapıyorsun? <laughs> M4 AKM. İkisi de bizim silahımız. Bu arada arkadaşlar hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olabilirsiniz efendim. 7.62'miz yok. Ama problem değil, oynamaya devam edeceğim. Şunu at, bunu at. Ha gördüm. Görmüşken indirelim. Ay çatı da beni görecek. Bir dakika, taktiksel oynayacağız. Tamam kardeşim sakin ol. Bakın arkadaşlar kılıcın gücü ne kadar düşmüş görüyorsunuz değil mi? Kılıç artık çok güçsüz arkadaşlar. Geçen de söylemiştim zaten. Tamam bu yine bayıldı. Aynı adam mı? Kaldırmışlar zaten bunu da. Bir dakika dostum kaçma. Gördüm seni. E hadi. Üste çıkarsam görebilirim onu, bir dakika. Aa, onu vurdular. En tepede de var. Vallahi o beni de vurur ha. Ben şu adamı oynayacağım. Bu bot mu bot? Yalnız o birine sıkıyordu arkadaşlar. Ya ben şey yapacağım ya. Soldan gideceğim yine arkalayacağım bunları. Tepedekiler çok sıkıntı. Görüyorsunuz değil mi? Full tepeden oynuyorlar. Şimdi efendim gördüm adamı. Bir de şu sağda falan vardı da dur. Bu soldaki sağdakini vurdu galiba. Kilini çekmeye mi gitti? Ne yaptı o?
Aa lan önümüzde varmış. Vallahi son anda baydım. Çok güzel. Onu çekelim hemen. Ulan seni çekeceğim diye başkasını öldüm ya. Evet, Poçiki'de adam var. Şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Zaten amacımız da adamın olduğu bölgeye gitmekti. Merhaba kardeşim. Ne güzel loot yapıyordum bak. Aa bayılmadı. Şaka mı? Bak o çatıya çıkıyor arkadaşlar. O çatıya çıkarken biz de şunu indiriverelim hemen. Gel kardeşim gel. Dur kardeşim geçme. <laughs> Gitme oraya, loot yapacağım. Sakın ha. Oraya gitseydi arkadaşlar göremezdik. Ay göremezdik derken alamazdık, loot'u alamazdık. Şimdi efendim bizim solda kilimiz inşallah çalınmaz. Aa gördüm adamı. Tamam bayıldı. Bir tane daha vardı orada. Bakalım nereden bakacak. Bak bakalım kardeşim. Bomba da yok ki abi. Yok çalmamış. Bir dakika arkadaşlar, benim diğer kili kaldırdılar herhalde ya. Ben onu vurmaya gideceğim. Kardeşim ne desin? İçeride. Lan botmuş bu. Bir dakika bot bekle. Böyle sakin sakin. Yeleğin lazım bize. Tamam yeleğine çok az vurmuşuz. İyi haber. AKM Scalle mi arasında kaldım. 3x'ler abi. Scalle oynayalım hadi ya. Çok AKM oynamaya başladık. Abi AKM'yi de görünce dayanamıyorum ki ya. Neyse. Aha. Ha bot arkadaşlar. 12 paramız var bot. Kardeşim 3 lira borç verir misin lütfen? Var mı 3 liran? Yok. Yele uçmuş ama o olsun. Aa havadan tahliye geçiyor. Adam biniyor lan. O ne lan? Yamuk gidiyor ama. Arkadaşlar bence buraya inecekler. Bir dakika. İndirmeyelim onları. Onları havada indirelim. Arkadaşlar M4'e paramız yetmedi. O yüzden uzatılmış alacağım. Biraz da 556. Kitimiz var. Bir tane enerji aldık. Güzel. Çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, George Bull dolu. Sağdan biri koşuyor. Galiba bot. Kardeşim arabama sıkmayın dur. Sadece bir tane kill alacağım şuradan. He? Abi bir yatarak sıkıyor. Sık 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 sık. Ulan ne şanslı adamsın he. Diğeri nerede? Oğlum arabama niye sıkıyorsunuz, ben anlamıyorum sizi ya. Hayır illa yakın mesafeye girip böyle şak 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 tokatlayayım mı? Vallahi geliyor. Ne yapıyorsun lan? Abi adamdaki yüreğe bak, hay maşallah.
Kardeşim mangal gibi yüreğin var, helal olsun sana. <laughs> Adamdaki yüreği gördünüz mü arkadaşlar? Bildiğin benimle kaza yapmaya çalıştı. Çarpışan araba mı oynuyoruz yeğenim? Aa tipe bak, bu da yatalak herhalde. Yerden kalkamıyor çocuk, sabahtan beri yatıyor orada ya. Oğlum kalk, kalk da sık la. Olayı çok yanlış anlamış. Arkadaşlar M4'e geçmenin vakti geldi bence. Ulan DBS de varmış neyse. Adamda niye o kadar yürek olduğunu şimdi anladım. Ya abi elinde DBS var, tabii ki de yürekli olacak. Arkadaşlar şimdi bu kardeşimizin hatırına MK12 nasıl oynanırmış bir gösterelim mi? Bence gösterelim. Hem de bir değişiklik olmuş olur. UMP'yi bıraktım. Yalnız One Man Squad'da ilk defa MK12 oynuyorum. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada yeni sponsorumuzdan hala haberiniz yoksa efendim şu sol tarafta, yani sizin sağ tarafınızda gördüğünüz sponsorumuz, yeni sponsorumuz LiderEpin. Efendim fiyatlar bence uygun. Hem bana destek olmak istiyorsanız hem de uygun fiyatta UC almak istiyorsanız Lider Epin'den açıklama kısmındaki linkten, ama benim referans linkim var arkadaşlar. Referans linkinden kaydolup oradan UC alırsanız satın almış olduğunuz UC'lerin %25'i bana geliyor gelir olarak. Bunu da söylemek istedim. Hem UC almak hem de destek olmak isterseniz Lider App'inden alışveriş yapabilirsiniz. Gördüm. Ulan bu da bot. Bir dakika, aşağıda sıkanlar var. Oo lan. Bu da bot. Ne oluyor oğlum? Bot başına mı düştük? Bu maç bayağı bot vurduk arkadaşlar. Ben de anlamadım. Ama şuradakiler gerçek. Tabi onları bulmamız lazım. Ya bu adamlar nereye gitti şimdi ya? Bak şurada araba da var. Oğlum Tokiler de dolu. Abi DBS var adamda, dur dur. Oynayacağım. Abi DBS'de vs atmayı çok seviyorum. Dur geliyorum. Millet DBS'ten kaçar, ben DBS'e rush atıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi manyaklığımı? Ulan ne kadar deliyim ya. Allah! Ya ama pusmayın ya. Pusmayın ya. Şurada pusmayın. Bu sevdalar boşuna ley, bu sevdalar boşuna. 16 kill 2833 hasarlı. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Tabii ki de bu maçta bitirmiyoruz. Hemen diğer maça geçiyoruz. Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir efendim. Yine Yasnaya iniyoruz da çok mu geçindik bilemedim şu an ya. Lan arkamda adamlar var. Problem değil. Arkadaşlar inşallah havada yem olmayız. Tamam. İndik indik, sıkıntı yok. Geliyorum ulan, bekleyin. Şu sandıktan da bir tane kanca ver. Ne olur abicim be. Arkadaşlar M4 verdi. İyi iyi. Geliyorum. Önümde var. Allah arka vuracak. Hayır. Bak abi atlayamıyorum. Ya bu hesapta atlama sıkıntısı var ya.
Geldi. Gel koçum. Tamam, sakin ol. Selamünaleyküm dostum. Abi orada pencere yok. Lan bunda da silah yok. <laughs> Dur kardeşim.
Dur kardeşim, geçme.
Sen unuttun, bize lazım. Ya arkadaşlar bu hesapta dur bir dakika. Atla tırman mı ne lan bu? Tamam hallettim arkadaşlar, artık zıplayabiliyoruz. Oho biraz zenginliğe dönelim. Canım hesabım, çok özledim seni. Yapacak bir şey yok. Hak yendi gene de neyse. Arkadaşlar bu bot mu bilemedim ya. Bot galiba. Ha bot. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım. Çok teşekkürler destekleriniz için. Şu sağ tarafta bir fight var, oraya oynayacağım. Kardeşim sen gelmezsen ben gelirim. Hemen önümde. Neredesin? Hadi. <laughs> Direkt kafama vurdu lan, kaskım gitti ölü. Geldi üstte. Geldim dostum. Bak enerji içiyor. Ya bir de utanmıyor. Ulan gene mi bu çocuk? Daha geçen maç vurdum ben bunu. Molotov atıyor arkadaşlar. At at, sıkıntı yok. Alıştık. Evet şimdi o çatıdaki adam vurmak için şöyle bir taktik geliştireceğim. Hayır. Vallahi baydım. <laughs> Nereye kaçın lan? He? Gel lan buraya. Bundan sonra bilmeden adamdan kaçma koçum. Abi na DBS'ta. Geldim ben geldim. Alttan da geliyor. Problem değil abi. Şarjörümüzü değiştirelim. 1 2 3. Böyle saydığın zaman adam etkisiz kalır. Değil mi lan? Ejderha çantası. Hemen şunu da bitirelim. İleride de adamlar var. Onlara da bakacağım abi. Hızlı hızlı oynayalım. Aha gördüm. Ah ulan be, yapma.
Arkadaşlar sağ çatıdan oynarsam çok rahat indirebilirim. Evet. Bir tık rahat değildi ama. Abi mouse'um bozuldu benim, ne oluyor? <laughs> Bunun başka bir açıklaması yok da. Aa bir dakika, teleferikle kaçıyorlar. Hayır. Kaçmayın. Neyse canlandırmaya falan gidiyor diyeceğim de. O da çok zor. Zaten burası canlandırma yeri. Lan bot mu lan bu bot? Cuco. Bot değil miydi? Aa olmayabilir. Arkadaşlar 8x'imiz var. Bir tane M24 alacağım. Şöyle hemen geçelim M24'e. Tamam. Aha adam. Geldim dostum. Allah. Ne ne? Hop. Yeğenim sen hemen gaza gelin ha. Tamam arkadaşlar son bir kişi kaldı, onu da aramayacağım. Direkt araba bulup buradan gideceğim. Anam oğlum bu ne alaka? Allah'ım inşallah şoförü baymışımdır. Kaçmayın. Vallahi gidiyor. Tamam onun da canı az zaten arkadaşlar. %100. Bak arabada var mı? Göremedim neyse. Oğlum nereye kaçıyorsun Allah aşkına ya? Var mı öyle bir dünya? Yapma. Oy. O neymiş lan? 455 metre mi? Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bunlara giderken bir de enerji basalım dur. Lan bunlar niye alan dışına geldi? <laughs> Çok iyiydi yalnız. Dur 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 dur. Diğeri ne oldu abi? İki kişi değil miydi? Aa iki kişiymiş. Selam dostum. Can basma. Tamam başka da yok herhalde. Var mı? İnşallah yoktur. Yalnız çok güzel vurdum ha. Var ya. Tamam başka bir şey alamıyoruz. Devam. 15 kilimiz oldu. Rekor vuruş geldi bu arada. 455 metre ne abi? Bir dakika. Tokiler kaynıyor. Şuradan bir tane bayabilir miyiz arkadaşlar? 4 dakika var. Lan burada da var. Aa gördüm. Ulan Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Bu Ahmetlerden ne çektik ya? <laughs> Bence Ahmetler benden çekti arkadaşlar. Ne kadar Ahmet varsa vuruyoruz. Dur bakayım şuraya yaklaşım. Oo bir dakika. Daha güzel fightlar var. Bir saniye.
Ulan bura dolu. Allah beleşkiller var. Ha buradan bomba gider mi? Hadi ulan belki gidersin. Ha gördüm. Bu muydu? Yok bu değildi bu arada benim gördüğüm. Benim gördüğüm siyahlıydı. O kapının arkası da hala muhtemelen. Patlatacağım arkadaşlar, merak etmeyin. İmkanı yok ya, bu değildi. Evet bu değilmiş. Kardeşim. O yanmadı. Patlamadı, dur. Tamam bu yandı, güzel. Bitti. Şu an bitmiş olabilir. İnşallah yani. Araba? Hayır birader. Yapma be. Ulan bu hesaba da inşallah ban yedirmeyiz ya. Vallahi artık moralim bozuluyor ya. Arkadaşlar iki fazla kill alıyoruz, ban yiyoruz ya. Aa, adam burada durmuş. Kardeşim burada mısın hala? Ses yok. Vurmuşlar mı bunu? Bence var ya bu burada pusuyor ha. Birader nerede pusuyorsun? Ulan kili çaldırma bak, gel bura gel. Çok güzel bomba be. Tamam bu gitti. Allah hayır. Oy hepsini vurdum. Çok iyi be. Hepsi bana mı yazdı? İnşallah bana yazmıştı. Sanki bir tane... Ah lan. Bir tanesini en son vurdum adama yazmış arkadaşlar. Aşağıda vurdum var ya. Böyle bir şans mı var be? Neyse. Devam abi. Bug'imize dönelim. Bakalım drop'umuzda neler varmış. Tamam. MK var. Bize uymaz. Bir dakika, araba mı geliyor oradan? Vallahi araba geliyor. Dur. Ne oldu? Ağaca mı çarptı o? Ulan. Adam ağaca doğru sürüyor arkadaşlar. Ne alaka? AFK falan mı? Yo. Oğlum arkadan. Tamam bu düştü. Ben anlamadım ki hacı. Bir dakika şuna bir yaklaşayım arkadaşlar ya. Burada ne oluyor ben anlamadım. Aa soldan biri geldi.
Tamam dostum, sakin ol. Aa, bu 350 metreden vurduğum adam değil mi? 450 pardon. <laughs> Lan bir tane daha var. Aa, buggy'miş. Tamam, sakin Diewro. Çok gerildin biliyorum. Aa, Pochinki tarafına bir tane daha drop düşmüş. Ona bakabilir miyiz? Bence var ya bu sefer adam var diyecektim. Aa, bir dakika. Ulan bunu patlatabilir miyim? Biraz sıkıntı ama deneyeceğim arkadaşlar, bir dakika. İnşallah balkonu boştur. Hadi oğlum patla. Patla lan. Patlamayacağını falan sanıyor herhalde. Lan niye durursun ki ya? Hayır, orada durunca ne oluyor? Patlamayacaksın. Bomba var. Al. Al sana molotof. Yalnız arabanın içinde beklerse molotof bir işe yaramaz herhalde. Bilmiyorum, denemedim. Arkadaşlar araba. Hayır, kaçma. Oho, bir dakika. Sniper var ya, düşünüyordum. Tipe bak. Sakin birader. Yalnız Allah'tan AVM'si yok da direkt tek yerdik. Hayır. Abi çaldırmayalım o killeri. Çok fena sıkıntıdayım, o Uaz'ı beni acayip gerdi. Aha, gördüm. Tamam, o da gitti. <laughs> Hop be, rahatladım ya. Lan arabayla ne gezip duruyor? Bu hala açtı mı abi? Benim bunu hemen indirmem lazım ya. Bak çok oyaladı bu beni. Arkadaşlar taktiksel bir şey yapacağım da. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Hadi oğlum. Aa, gördüm. Elen. Allah. Tamam eşat. Abi acil oraya yaklaşmam lazım şu an. Allah. Yat koçum. Lan arabanın içinde biri olmasın? Var mı? Tamam, yok. Bunu kolay kolay patlatamazlar herhalde. Ay alan çok kötü. Ölmeyelim, ölmeyelim. Hayır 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 hayır. İleride de drop var, tamam onu alırız. Ama tepede araç var. Bir dakika, pusu var, pusu. Ayın pusu var arkadaşlar. Ayın pusuya gitmeyelim.
Tam body yedi araba. Bir tane daha yer misin lan? Yapma be. Ya benim şu kaskı tazelemem lazım. Hemen alabilir miyim o kaskı ya? Dur. Deneyeceğim. Kardeşim bir dakika. Dur kardeşim vurma. Hop bindim. Devam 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 hadi. Allah! AMR'si var. Anam yatıyor, biri yatıyor. Bir dakika, o nerede yatıyordu abi? Aa tipe bak. Arkadaşlar adamı gördünüz bu arada. Hadi lan patla. Tamam vurdum vurdum vurdum, çok iyi. Şöyle bir tane sis atacağım. O AMR'li sıkıntı ya. Arabamı bile patlatabilir. Tamam arkadaşım vurma artık şu AMR ile bana. Aa gördüm çatıda. Diğer yaklaşıyor. Allah! Abi büyük sıkıntı. Çok kötü kaldım çok. Abi hayır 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 hayır. Ay! Yapma ya ah ya. Hep şu arka yüzünden, kulübe yüzünden. Ulan tüm oyunu bozdular ya. Nasıl bir şanstır bu. Arkadaşlar aklım arkadaki takıma kaldı. Yani bilmiyorum, orada beklesem ölür müydüm? Tahmin edemedim ya. Ulan ya böyle bir şans olamaz ya. Arkadaşlar 28 kill 4425 hasarla çok güzel maçtı. Valla 30 kill'i geçeceğimiz çok güzel bir maç olacaktı ama hep şu arkadaki adam yüzünden olay bozuldu ya. Ben bunları çok rahat alırdım diye düşünüyorum. Sağlık olsun, yapabileceğimiz bir şey yok. Öldük geçtik artık. Hesabımızın bana açılmayacakmış arkadaşlar. Facebook'tan zaten bunu paylaşmıştım ama Facebook'tan takip etmeyen birçok izleyicimiz vardı diye düşünüyorum. Hesabımız artık kalıcı olarak ban yedi. Yani arkadaşlar ben burada ne kadar yemin etsem de bana inanmayan da zaten inanmaz. Ama ben yine de yemin edeyim. Yemin ederim ki şu oyunda bir kere bile hile açtıysam adam değilim ya. Bak o kadar yani artık hani şura geldi ya. Abi niye ban yiyoruz ya? Ben anlamıyorum. Üçüncü parti yazılım bilmem ne. Vallahi şu bilgisayarımı açsınlar baksınlar bir tane bir şey varsa ya. Hiçbir şey yok. Ama gel gör ki yiyoruz, ban yiyoruz. Yani ben o hesaba yıllardır emek verdim. Çok büyük emek var. Bir maddi olarak da hani emek verdim. Yani 30-50 bine yakın para yatırmışımdır herhalde 5 sene içerisinde. Belki de geçmiştir bilmiyorum. Ama gerçekten büyük bir hak yenildi. Neyse ben bir şey demem. Bak gene sinir oldum. Yani bir şeyler yapılması lazımdı bence hesabı ama neyse. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yarın 16.00'da Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.